Kayıt.
Bismillahirrahmanirrahim. Çocuklar geziyoruz. Kainatı geziyoruz. Bütün kainat kendi lisanıyla bize Allah'ı anlatıyor. Şimdi dağlara geldik. Dağlar ve sahralar. Hadi bakalım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sonra dağlar ve sahralar seyahat-ı fikriyede bulunan o yolcuyu çağırıyorlar. Sahifelerimizi de oku diyorlar. O da bakar görür ki dağların külli vazifeleri ve umumi hizmetleri o kadar azametli ve hikmetlidirler ki akılları hayret içinde bırakır. Mesela dağların zeminden emri Rabbani ile çıkmaları ve zeminin içinde inkılabatı dahiliyeten neşet eden heyecanını ve gazabını ve hiddetini çıkmaları ile teskin ederek zemin o dağların fışkırması ile ve manfezi ile teneffüs edilip zararlı olan sarsıntılardan ve zelzeleyi muzırradan kurtulup vazifeyi devriyesinde sekenesinin istihatlarını bozmuyor. Demek nasıl ki sefineleri sarsıntıdan vikaye ve muvazeyenelerini muhafaza için onların direkleri üstüne kurulmuş. Öyle de dağlar zemin sefinesine bu manada hazineli direkler olduklarını Kur'an'ın Mucizül Beyan
Vel cibale evtada ve alqayna fiha ravasiye vel cibale ersaha.
gibi çok ayetlerle ferman ediyor.
Şimdi dağlar anlatıyor. Şu anda bilim adamları dağların içindekileri anlatıyorlar, anlatıyorlar, bitmiyor. Şimdi gerçi neye baksan anlatsalar da bitmiyor da Ahmet abi. Yani dişe bakıyorlar, anlatıyorlar, bilim adamları bitmiyor. Göze bakıyorlar, anlatıyorlar, bitmiyor. Fakülte üstüne fakülte, kaburtu. O kadar fakülte var, yarın siz de gideceksiniz. İşte o mühendislik, bu mühendislik, tıp fakültesi, bilmem ne fakültesi, bilmem ne fakültesi. Neyi araştırıyorlar? Dünyayı. Seni, beni, insanı bitirebiliyorlar mı? Bitmez. Niye? Çünkü sanat sahibi sonsuz. Seni yaratan Allah kainatta yaratmış, o da sonsuz. Bitmiyor. Hak'tan anlasınlar, anlasınlar bitmeyecek. Hak'tan öyle yaratmış ki son model. Daha ondan sonra bir model yok. Şimdi geliyoruz dağlara. Dağların şimdi ayetler, mesela ayetlerde de anlatılıyor. Dağların vazifeleri var. Ayetlerde de var da bugün bilim adamları da anlatıyor. İşte rüzgarlar açısından, işte ısınma açısından, işte efendime söyleyeyim dağlardaki birçok mesele var. Bu madenler falan var ya. Allah oradan sanki bir depo gibi bizim bütün ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Kömürümüz geliyor, altın geliyor değil mi? Bu zaman biraz daha önemli. Demiri geliyor, ne bileyim bir sürü meseleler var.
Dağların vazifelerini anlat anlat bitmez. Tabi bununla ilgili çok mesele var da bizim zamanımız kısıtlı, çok açtığımız çok gidiyor. Siz de şu anda derslerde bazen görüyorsunuz dağlarla ilgili meseleler. Efendime söyleyeyim, bilim adamları araştırıyorlar, bitmiyor. Ama dağlarda bir de ayrıca onun haricinde bir sürü yaşayan Allah'ın yine mahluku var. Nebatattan tutun, hayvanattan tutun birçok mesele var. Şimdi mesela kış kurtlar dağlarda geziyor. Adamların şeyleri, yuvaları dağlar. Ayılar var. Ben mesela imamlık yaptığım zaman da vardı. Dağ köyünde imamlık yaptım. Yani onların en güzel sığınacakları yerler oralar. Acayip bir şey var ya. Ben köyde bir Pehlül dede vardı. Bu Pehlül dede bana dedi bir gün de imamlık yapacağım dedi. Onun 300-400 dönüm arazisi vardı. Dedim ki ya dede dedim bu kadar arazi dağda neye aldın? Şehirde alsaydın ya şimdi zengin olurdun hani. Dedi ki hocam dedi o zaman dedi bizim buralar şeydi, değerliydi. Savaş varmış ya, sığınılacak yer orası diye hep orada almışlar. Efendime söyleyeyim, orada mesela düşman geldiği zaman dağa çıkamıyor. Ben gittim mesela birçok yerlerinde gezdim köyün civarında. Çok eskiye dayanan bir köy. Yani savunmak için kendilerine güzel yerler de yapmışlar. Sonra şimdi mesela bizim Palandöken Dağı'na bakın. Dağların zemini muhkemdir. Yıldız kenti 10 kat verirler. 10 kat imarını verirler. Hatta daha fazla da verirler. Ama Dadaş kentinin orası şoraktır. 3-4 kat. Yani depreme daha dayanıklı oralar. Sonra mesela suların çıktığı yerler genel itibaren dağlardan oluyor. Kaynak sular falan var ya. Aka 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 geliyor. Yani Allah bir şekilde dünyayı da bir tek hayatı kalsa o dağları senin için çalıştıracak. Oradan senin nimetini verecek. Rızkını gönderecek. Bakın dağlar kendi lisanından bir şekilde efendime söyleyeyim bir direk gibi, hem nasıl binanın mesela şeyleri var değil mi? Binanın kolonları var. Bak dağlar da bir direk gibi Allah koymuş. Bir şekilde oradan geçimimizi sağlıyor. Sığınmamızı sağlıyor. Ne bileyim bir sürü mesele var. Anlat anlat bitmez yani. Sonra mesela hayvanlar yazın yaylalara çıkarlar. Serin olur.
Benim o dediğim köyün yaylasında bir tane su vardı. İnanır mısınız? Böyle 4-5 saniye, 4-5 saniye elimi suda tutamıyorum. Nasıl buz gibi bir su. Ama o kadar da tatlı. Bir yudum içiyordum zaten, bir yudum yudum. Ve ısıtıyordum biraz daha, böyle durdum, ılıyordum ondan sonra. Ya işte yani Allah, kurban oldum Allah'a, anlat anlat bitmiyor. Sanatlar öyle bir şey ki. Sanat sahibi sonsuz. Sonsuz sanat sahibi. Şimdi bizim de bu cami programımız var. Ya aslında size bir şey söyleyemiyorum. Şimdi biz de Kur'an'ın tefsirini okuyoruz ya. Yani şu Kur'an o kadar bitmez tükenmez bir derya ki. وَلَا رَبٍّ وَلَا يَابِسٍ اِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ diyor. Yani yaş ve kuru ne varsa Kur'an'da var. Ya film mi çevireceksin? Gel, o kadar senaryo var ki. Hazreti Yusuf'tan anlatıyor. Hazreti Yahya'dan anlatıyor. Peygamber Efendimiz'den anlatıyor. Hazreti Musa'nın seyahatini anlatıyor. Anlatabiliyor muyum? Yine sanat hususunda alacaksanız gelin mesela şey yapın. Kur'an'dan mesela mükemmel sanat şeyleri anlatılıyor. Hem yaratılan mahlukatta, hem de nebatatta, hem de eşcarda. Şimdi biz gittik mesela Ulu Camii'yi gezdik de sizlerden de gelenler oldu. Lala Paşa'ya gezdik. Bu hafta da inşallah nasip olursa Narmanlı Camisi'nde yatsı namazında buluşacağız. Şimdi ecdat bundan 1000 sene evvel öyle bir sanat yapmış ki, mühendislik yapmış ki, mühendisliğin zirvesini oynamışlar. Bakın dikkat edin, 1000 sene, 1000 sene olmuş. 1000 sene ya, o dile kolay ha. Ha burada Yıldız Kent'teki caminin de minaresi geçen sene mi bilmiyorum ne zaman bir ara yıkıldı. Ya şimdi ömrü kaç sene burada? 10-15 sene var yok, minare gitti. Adamlar tam bundan 1000 sene evvel yapmışlar. Ecdadımız, kendi ecdadımız. Selçuklu. Sapsağlam ayakta. Depreme dayanıklı yapmışlar. Ben de diyordum ki o direkler niye biri ileride, niye biri geride? Meğersem deprem olduğu zaman sarsıldı. Bir de buradan bile vermiş. Aha. Ses akustiğini öyle ayarlamışlar ki tavandan. Hava temiz kalsın diye başka bir şey yapmışlar. Kıble tayini yapmışlar. Yani şimdi bu zatlar o zaman yine dersi nereden almışlar? Kur'an'dan. Bizim rehberimiz, efendime söyleyeyim, bizim kullanma kılavuzumuz Kur'an-ı Kerim. Resulullah'tan almışlar derslerini. Önderimiz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Her konuda bize ders vermiş Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Resulullah'ın öyle bir hayatı var ki 23 yılda Kur'an nazil olmuş, bitmiş. Onunla beraber 23 yılda bütün insanlığa ders olacak her şeyi vermiştir.
Biz ne yapıyoruz? Şimdi eğitim sistemimize bakıyorsun ki Avrupa'ya bakıyoruz, Amerika'ya bakıyoruz. Ya bizim eğitim sistemimiz burada zaten. Şimdi mesela şu anda bizde mesela uzmanlık öğretmeni için sınav vermişler. Açıp bakıyorum. Arkadaş ismini de söyleyemiyorum yani. Bir sürü yabancı yazanı. Ya gelin Resulullah. En büyük öğretmen Resulullah. Al oradan dersimizi. Resulullah nasıl dersi yapmış öyle yapalım. Filan kez yabancı yazarın çıkarttığı bilmiyorum uydurma kalıp bir sürü mesele alıyoruz. Kur'an bize anlatıyor. Şimdi burada dağlar bize diyor ki Rabbimiz Allah. Bulutlar diyor Rabbimiz Allah. Kur'an'da ne diyor? Diyor ki bak dağlara ibret al. Dağlardaki sanat bizim hayatımızda bize yön gösteriyor. Bina mı yapacaksın? Muhkem olmasını mı istiyorsun? Bak böyle yap. Uçak mı yapacaksın? Bak kuşlara, ona göre sanatın yap. Hem az yakar hem tez kaçar. <laughs> Hem yukarıdan gider hem hızlı gider. Allah'ın yarattığı sanatların hepsinde bize örnekler var. Ama biz gidiyoruz, elin yabancısına bakıyoruz. Çocuklar ileriki hayatlarınızda inşallah hepiniz çok güzel yerlere geleceksiniz. Şu Kur'an'ı iyice bir detaylamasını araştırın. Bakın ki neler var. Şimdi burada yağmur bize Allah'ı anlatıyor. Yağmurda da bize ibretler var. Bulut bize Allah'ı anlatıyor. Orada da ibretler var. Ve muhakkak orada mükemmel sanatlar var. O sanatlardan biz hayatımıza yön çizebiliriz. Şimdi devam edelim. Yine bir şeyler çıkacak. Allah yarattığı zaman hiçbir şey boş yaratmaz. Yeter ki onu görecek göz, duyacak kulak, söyleyecek ağız bizde olsun. Anlayacak idrak bizde olsun. Bir araştıralım neler var. Acayip Allah'ın sanatları. Çünkü sınırsız bir Allah'ın sınırsız sanatı vardır. Rabbimin rızasını kazandığımız zaman inşallah bize de sonsuz tatil verecek. Neresi? Cennet. <laughs> Sonsuz tatil. Sınırsız tatil. Ya, devam edelim.
Hem mesela dağların içinde zihayata lazım olan her nevi menbalar, sular, madenler, maddeler, ilaçlar o kadar hakimane ve müdabbirane ve kerimane ve ihtiyatkârane, ittihar ve ihzar ve istif edilmiş ki.
Bak şimdi. Dağların içinde zihayata lazım. Zihayat ne demek? Hayat sahibiyiz. Bize lazım. Her nevi menbalar. Onun kaynakları. Hep kaynakları dağdan geliyor. Neyi? Sular. Kaynakları oradan geliyor. Madenler. Her türlü madenler gidip dağlardan arıyorlar.
Her dağın kendine göre bir madeni var. Mesela diyelim işte filan kez dağ diyor ki bak bende altın var, öbürü diyor bende kömür var. Kendini gösteriyor. Şimdi mesela çimento için de kireç için dağlardan yine uyuyorlar. Menba, kaynak. Maddeler, ilaçlar, birçok da ilaçla oradan getiriyorlar yine. Şimdi mesela şu aktarlara gidin, birçok şey, aktarlardaki bitkilerin birçoğu hep dağlardan toplanıyor. Kaynak. Ya Lokman Hekim çıkar dağları gezermiş. O kadar hakimane, hikmetli bir şekilde ve müdebbirane terbiye ederek terbiye etmiş Allah. Hepsi bir intizamlı bir şekilde, nizamlı bir şekilde dizilmiş. Peki kimin için arkadaşlar? Bizim için. Mustafa Mevla ne kadar seni seviyor ya? Allah seni ne kadar çok seviyor ya. Acayip bir şey ya. Ahmet. Mustafa baba. Neyse Mehmet, Ahmet, Mustafa arkadaş. Bunlar üç kardeşler biliyor musun sen? Mehmet de buraya geliyordu. Mehmet şimdi şeyde Eczacılık'ta mıydı? Eczacılık'ta. Bunun bir küçüğü Ahmet, bir de bunun bir küçüğü var Mustafa. İsimlerini karıştıracağım ben. <laughs> Efendim babalar da öğretmen. Şimdi bir de ihtiyatken itikam, ihsaf ve istif edilmiş. Şimdi de istif edilme meselesi de var. Şimdi istifi bilir misiniz?
Üst üste koymak.
Değil mi? Ya bu mükemmel bir şekilde dizilmiş. Dağların katmanlarına bakıyorsun, işte su bilmem nereden çıkıyor. Kömür benden kaç metreden çıkıyor. Ne bileyim ya, Allah'ım Allah. En üstte yumuşak toprak, orayı da ekip biçiyorlar. Bunların hepsini yapmış. Şimdi akşam eve gidiyorsun ki, aklıma gel bak şimdi. Akşam eve gidiyorsun ki annen her tarafı derlemiş, toplamış, düzeltmiş. Yatağın güzel istif etmiş. Yemeği hazırlamış. Üstün başın yıkamış, ütülemiş, güzel dolaban istif etmiş. Muhammed Emin Gavurt. Her şey hali hazır. Değil mi çocuk? Allah'a bak şimdi. Allah aynı şekilde her şeyi güzel yer yerince istif etmiş. Muhammed Emin Gaburt'u buradan istifade etsin diye. Ya bir tek sen kalsan senin için bu yine geçerli. Yani Allah hepimizi burada nimetlendiriyor ama bir tek sen kalsan senin için de bu tamamdır. Devam edelim.
Bilbedahe kudreti nihayetsiz bir kadirin ve hikmeti nihayetsiz bir hakimin hazineleri ve ambarları ve hizmetkarları olduklarını ispat ederler diye anlar. Ve sahra ve dağların dağ kadar vazife ve hikmetlerinden bu iki cevhere sairlerini kıyas edip dağların ve sahraların umum hikmetleriyle hususan ihtiyati ittiharlar cihetiyle getirdikleri şehadeti ve söyledikleri La ilahe illahu tevhidini
Ne diyorlar? La ilahe illallah.
Bakın dikkat edin. Bu istifteki bütün yaratılmış mahlukatın hepsi hep bir ağızda ne diyorlar? Allah'tan başka ilah yok. Bizi yaratan Halık O. Bizim rızkımızı veren Rezzak O. Kim? Allah. Ve bunları da hepsini eşrefül mahlukat olan insan için yapıyor. Bizim değerimizi biz anlayamıyoruz arkadaşlar yani. Anlayamıyoruz. Kendi kıymetimizi bilmiyoruz ki. Buraya geldi şu anda biliyoruz. Namaza gidiyorsun biliyorsun. Çünkü namaz müminin miracıdır. Yükseklere çıkıyorsun. Allah'la buluşuyorsun. Aşkınla buluşuyorsun. Allah'a en yakın olduğun yer orası. Ama günahlarımız, hatalarımız da çok. İnşallah Rabbim onları da affedecek. Ama şunu unutmayın. Bazen böyle korkutacak şeyler söylediğimiz zaman da negatif olmayın hemen. Çünkü kıyamete kadar kapanmayacak tek kapı tövbe kapısı.
Tövbe kapısı.
Allah affedicidir. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna ya Rabbel alemin. Allah affedicidir. Affetmeyi sever. İnşallah bizleri de affedecek. Hatamız çok. Şeytanın en büyük vurduğu noktalardan bir tanesi de karamsarlıktır. Sen bitmişsin. Sen tükenmişsin. Hayat devam eder. Nefesini alır verirsense tamamdır. Ha öldün mü? Hepimiz bir yerde öleceğiz. Korkmaya gerek yok. Yani korkunun ecele faydası yok. Ecel geldi, gidecek. Kurban olduğum Allah'ım burada da yaşadık, orada da yaşarız. Narı da hoş, nur da hoş. Ona sığınmışız. Ondan başka kapımız yok ki. Benim anneannem öyle dedi rahmetli. İnanmışız, ona sığınmışız. Başka kapı yok yani. Değişen bir şey yok. Ölüm size karamsarlık vermesin, mutluluk versin. Ölüm büyük bir nimettir. Rabbimize kavuşacağız. Hiçbir şey karamsarlık vermesin. Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmayın. Hatamız varsa da şunu bilin. Rabbim ben hata ettim ama Rabbim sensin. Beni affedecek olan da sensin. Senden başka da kapım yok. Ama hatalıyım, kabul ediyorum. Hatalıyım. Günahımız var. Kim inkar edebilir? Kul dediğin zaten hatalı olur. Şunu unutmayın. Hiç hata etmeseniz Allah sizi yeryüzünden alır, yeni bir tane ümmet getirir. Bizim hatalı oluşumuz Rabbimizin hatasız oluşunu gösteriyor. Zıtlar birbirini çeker.
Ve biz ona Rabbimiz diyoruz. İşte ince bitiyor burada, mesele burada yani. Rabbim Allah diyeceksin. Ama hatam var. Tam yapmamaya çalışacaksın. Mücadeleyi bırakmayacağız. Mücadele nereye kadar? Ruh bedenden çıkana kadar şeytanla mücadele devam edecek. Namaza durdun. Şeytan seni alıp götürecek başka bir yere. Olabilir. Sen bir daha hayal aleminden geri geleceksin namaza. O götürecek, sen geleceksin. O götürecek, sen geleceksin. Mücadele devam edecek. Bu ne bir cihat. Manevi cihat. Nefsinden cihat. Ve en büyük savaş da bu. O mücadele Allah'ın hoşuna gidiyor. Evet.
Dağlar kuvvetinde ve sebatında ve sahralar genişliğinde ve büyüklüğünde görür. Amentü billah der.
Ne diyormuşuz?
Amentü billah.
Amentu billah. Ya Rabbi sana iman ettik. Sen bizim Rabbimizsin. Sen bizim Rabbimizsin. Evet, burada bitireceğiz değil mi? Şurayı okuyayım. İşte bu manayı ifade için birinci makamın 5. mertebesinde La ilahe illallahul vacibul vücudillezî delle ala vücubi vücudi cemi'ul cibali ve sahara bi cemi'i ma fiha ve aleyha bi şehadeti azameti ihadati hakkatil ittihari vel idareti ve neşril buduri vel muhafazati ve tedbiri. Bunlar da yani bu deminki okuduğumuz yerin kısaca Arapça şeyi biliyor musun ibaresi? Bu kısa bir Arapçada olan hepsi anlatılıyor ha. Vel muhafazati ve tedbiri ve ihtiyadati el-rabbaniyetil vasiatil ammetil muntazametil mükemmeleti bi şehadeti denilmiş. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.